İşte bu, işte bu.
Bak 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 arkadaşlar bak.
Bak bak.
Balığa. Oo.
Babaya bak.
Zillerimiz, oltalarımız burada arkadaşlar. Tahtamızı düzeltelim. Biraz rüzgar var. Çevremiz de çok pis arkadaşlar. Kamptan sonra buraları komple temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, güzel bir vuruş aldık şu anda. Şurada düşme, dikkat et. Yavaş düşme. Geniş şöyle bir çek güzelce. Bakın bakın arkadaşlar, evet. Yapıştırıyor zili. Selo sen kepçeyi al diyeceğim ama dur bakalım.
Köpeğin balıklar çıkartayım mı içinden?
Vallahi Selo çıkart ya, balığı kaçırmayalım. Şimdi ufak mı büyük mü bilmiyoruz ya. Yine aynıdır böyle ya. Tuttuğumuz gibi büyük ihtimal bir, bir kilo civarındadır. Heh, oraya at oğlum onları. Güzel geniş çek. Biraz daha geniş.
Evet arkadaşlar, çekiyorum. Selo, balığı getirdiğin zaman şöyle alttan alıvereceksin, tamam? Yok yok, Selo halleder. Gel bu tarafa geç oğlum, gel. Balık geliyor bak ha şurada. Alttan alacaksın bak. Doğru göster. Götür.
Hemen
Heh. Evet arkadaşlar, balığımızı yakaladık. Oo, bayağı yırtmış ağzını. Evet arkadaşlar, balığımızı yakaladık şöyle bakın. Herkese rastgele. Arkadaşlar takımımız şu şekil. Küspe, dört tane iğnesi, sahte mısırımız var şu anda. Zillerimizle oltalarımızı taktık attık şu anda.
Abla, ay baba, burası neresi?
Efendim. Burası Menekşe Köyü.
Bayram acılı.
<laughs>
Bayram acılı. Gerçekten bayram acılı.
Ee, normalde Bayramacılı ama Menekşe Köyü diye geçiyor.
Anam da aç bıraktı bugün bizi.
He.
Evde evde peynir ekmek yedi.
Kız. Kız. Gel buraya gel.
Azra.
Evde peynir de yoktu ki, babam şey yapmış. Kahvaltılıkları götürmemiş.
Adam ekmeğini alsana soğan atmış da yiyor.
<laughs> Öyle mi lan Mert?
Eski usul. Hayatta yemez.
Gel.
Ben kim, aç kalmak kim?
Oğlum ona bak da elini belini sıkıştırmaz.
Mert aç kalır mı ya?
Yani benim gibi biri aç kalır mı? Kapı kız.
İkide kalkan adam ne yapar dinlemiyor.
Yani.
Bak saatte. Nasıl adam?
Ama bak senin gibi de gidip dükkanda oturmuyor.
Şimdi adamlar diyordur lan biz buraya geldik de adamlar ne güzel yere geldi şimdi yıllardır.
Elimize telefon almıyoruz anne. Anne.
Biz niye gitmedik oraya?
Senin gibi dükkana gidip elimize telefon alıp oturmuyoruz. Değil mi baba?
He.
Akşama kadar elinde telefon.
Dükkan kendi kendine çalışmıyor valla.
Ben çalışıyorum.
Bakıyorum babam arkada gözlük yapıyor, sen oturuyor.
Ben de oturup oturup eve gidiyorum.
Ay.
Öyle bir şey yok, sakız çiğniyor.
İşte ha.
Öf, tavuklar da kızarmış ha. Kayan kardeşim bu işi biliyor.
Allah Allah.
Tuğba Hanım döktürmüş yine. Salataları güzel yapmış. Allah Allah. Evet arkadaşlar, kampa devam.
Al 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 al.
Yemeğe devam.
Alın. Alın bakayım. Hadi.
Bunun üstüne çay gider.
Çay içeceğiz. O hanımefendi nerede? Deterjan var mı orada?
Var acaba. İster içeride yıka, istersen şurada bak şey var.
Yok.
Çeşme şey var.
Yok ya gider ha, koskoca göl var ya.
Tek gitmeseydin ortaya geçmişti. Ay erken gitmeseydin.
Erken oldu. Saat on bir olmuş.
Mert, eve gidince uyuyorsun yani.
Başlar. Ooo.
Memur Bey iyi sürüyor mu?
Yardım düşünmez.
Memur Bey iyi sürüyor muyum?
Dur öyle deme, sorar şimdi. <coughs> O da yazar.
Günaydın. Suya mı düştü?
Yo, ileride saat.
Mert oraya gitti.
Ne bir şey kayan şap etti de. Suya mı düştü acaba? Oraya gitti bence kaya.
Ses de gelmiyor.
Kayan abi. Bağlan düştü mü?
Kayıtta mıydı bu?
Anne! Anne!
Şap etti ama.
Anne!
Ben de bu tarafa gittim. Şimdi Mert oraya gittiğine göre.
Baba!
Efendim.
Bu tarafa gitti.
Kim?
<laughs> Orada orada. Mert'in yanına gitti büyük ihtimalle bak.
Oradalar ya. Bak oradalar ya.
Ama oradan niye şap etti?
Şap etti diyor.
Bak hele burayı. Kamera çekti burayı, atacağım size.
Aynı düşmüş gibi.
Efendim. Şunu da ye.
Doydum vallahi ben.
Ver ver.
<clears throat> Geliyorum.
Elinize sağlık.
Doyduysan bırak. Öyle şey yiyecek ya.
Kim düşüyordu?
Yok, doymadım.
Kim düşüyordu?
<laughs> Fahri yengem sandı ki babam düştü suya.
Şuradan
<laughs>
şap diye ses geldi. <laughs> Dedim Kayan düştü mü ne yaptı?
Diyor ki Kayan düştü mü?
Balık mı oynadı acaba?
Bizi bile gelmedi ki.
Ama ben harbi duymadıysam siz de duydunuz. Şey yaptım. Böyle geldi.
Ne güzel sıcaktı ya.
Kenarda.
Balık mı?
Vallahi çok sıcaktı. <laughs> Dışarıdan iyiydi.
Yok hayır hayır.
Salata var mı? Bana.
Alırız.
Geliyorum dur.
Doymadım diyorsun, ekmeksiz yiyorsun ya.
Ekmekle yedim ben.
Allah Allah. He, iyi yedin. O zaman bırakacağım, ben yiyeceğim. <laughs> Allah Allah.
Ya var içinde. Kayan amca
Yok.
Yok ki.
suya düştün zannettim.
Kim?
Fahri yengem.
Öyle.
Ne bileyim şuradan şapırtı değil düştü gelince
Kayan şahap dedi. Kayan, Kayan dedi. Bak, suya mı yüzün? Herkes kalktı. <laughs> Tuba gitti oraya baktı.
Allah Allah.
öyle bir şapırtı oldu orada.
Çok ağaçtan geldi ha.
Evet arkadaşlar, gecenin vaktinde uykumuz geldi. Uyuduk. Sabah kalktığımızda oltalarımıza balık vurmuş şu anda. Güzel vurmuş. Eşimle beraber şimdi balıkları çekeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi güzel bir vuruş daha aldık şu anda. Canlı canlı göstereyim onu ben size. Bakın arkadaşlar, şöyle güzel bir vuruş aldık. Tahtamızı kenara fırlattı.
Mustafa.
Bakın tahtamız bu şekilde arkadaşlar. Ve de şurada zilimize vurmuş balığımız var. Bakın arkadaşlar. Tahtayı öne fırlatmış. İnşallah güzel kiloluk bir balık çıkar. Öbür oltamız da aynı şekil. Öbür oltamız da aynı şekil. Bakın arkadaşlar, tahtamızı öne bırakmış. Gece geç vakit olunca yattık. Uykumuz geldi. Sabah kalktığımızda bu şekilde arkadaşlar. Eşimle beraber çekeceğiz. Bir dakika. Atalım şu tarafa doğru. Heh. Güzel bir balık çekeceğiz arkadaşlar.
Şimdi canım ben çekeceğim. Tamam mı? Kepçeyle sen almaya çalışacağım. Ben seni yönlendireceğim. Dur bakalım.
Öbür ortada istiyorum
Tamam. Kepçeyi al sen eline. Baba.
Geliyor.
İlginç değil mi? Evet arkadaşlar, balığımız geliyor şu anda. Eşim kepçeyle alacak. Yine var bir kilo, bir buçuk kilo arası var arkadaşlar. Gel canım. Şöyle kepçeyi alttan, arkasından, arkasından alacağım. Zaten kaçacak yer yok, her yerden takılmış bu. Heh. Heh. İşte bu. Evet arkadaşlar, güzel bir balığımızı çektik. Şöyle göster.
Ağzından
Bir de buradan tutmuş ki.
Buradan kaçacak yer yok.
İşte uğraştırma, niye uğraştırıyorsun ki? Evet arkadaşlar. Güzel bir sazanımızı çektik şu anda eşimle beraber. Herkese rastgele diyorum. İşte yarım kilo falan belki var, belki yok. Belki de daha ufak kızım gibi.
Balık bakın bakın ye.
Aşkım bak bu tarafa gelme, bak dolaşırsın bak.
Gel ortaya mı?
Ben de yemek isterim. Geliyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha çektik. Bu limit altı. Büyük ihtimal geri bırakacağız bunu arkadaşlar. Şöyle kızım çıkar mısın oradan? Heh, tamam, orada böyle.
Sakın Esaslardan geliyor. Oyumu geliyor.
Eline al bir göstersene.
Arkadaşlar sazanımız yine limit altında olduğundan dolayı tekrar geri bırakıyoruz.
Yes, mükemmel balıklar tutuyor benim babam.
Sloganımız her zamanki gibi sen git büyüğün gelsin diyoruz. Şu şekil.
Sanki gelmiş.
Bıraktım gitti. Sen git büyüğün gelsin değil mi kızım? Sen büyü de gel.
Kocaman olup da.
Kocaman olup da gel. Kızım yakalasın seni.
Evet arkadaşlar, vuruş aldık.
Evet arkadaşlar. Çek sen o çek. Çek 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 çek. Tahtayı götürüyor bak bak. Güzel çek, geniş çek sen o. He? Bak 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 bak. Allah Allah, tahtayı götürüyor arkadaşlar. Bak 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 arkadaşlar bak. Allah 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 Allah.
Bak bak. Oo.
İşte bu, işte bu. Tuğba.
Anne baba baba götürüyor, tahtayı götürüyor.
Tahtayı götürüyor.
Gel gel şeyi getir, kepçe.
Gel onu bırak, gel canım. Kepçeyi getir.
O ne lan?
Güzel.
Hadi abi. O şunun da tahtası düşmüş sanki. Şunun tahtası.
Yok o onda bir şey yok. Hadi canım.
Azra iyi ya.
Düşme, dikkat et. Düşme, dikkat et. Buralar biraz kayalık. Evet evet, çabuk bu balığı alalım. Yağmur yağıyor. Arkadaşlar güzel bir vuruş, vuruş aldık.
Tuğba Hanım.
Kepçeyi getir.
Şuradaki şey de uçtu, karton.
O içindeki balıkları çıkart canım.
Taş al üstündeki.
Onlar sana zahmet oraya döküver. Ben temizleyeceğiz diye.
Güzel gidiyor mu? Güzel geliyor mu?
Vallahi bakacağız. Dur bakalım. Şimdi aynı şekilde sabah nasıl aldıysak o şekilde balığı alacaksın canım. Bak balık çok güzel. Oo. Bayağı güzel. Bak bak bak. Evet arkadaşlar, balığımız çok güzel. Allah be, işte bu ya. İşte bu ya.
Gö- Arkadaşlar babamı götürüyor.
Balık çok güzel.
Kapandı mı?
Balığı ben ben getiremiyorum şu anda balığı.
Dikkat et, seni götürmesin.
Yok, tahtaya su var. Suya fırladı ya, suyun içinden aldım.
Anne anne atmayan balık almadı.
Balık yok, gelmiyor. Allah, balık çok büyük.
Babam gidiyor.
<laughs>
Yavaş.
Düşmeyin. Azra sen orada kal, gelme kızım.
Azra orada dur. Orada dur.
Allah Allah. Balığı nasıl getireceğiz?
Balık gelmiyor.
Ablacığım balığı tut.
Geliyor şu anda.
Hadi bakalım.
Çok güzel bir mera.
Götürsek o tek bize yeter.
Adana, Menekşe.
Geliyor balık arkadaşlar, hadi.
Çok
Bir.
Sevgili aile, güzel bir balık alıyoruz.
heyecanlandım lan. Çok heyecanlandım lan.
<laughs> Balığımız çok güzel arkadaşlar. Çekiyorum şu anda.
Bir gelemedi.
Ama güzel balık zor geliyor Sıla.
Baba sen
Anne gördün mü?
Tuba balığı görür görmez alttan alıyorsun.
Göremedim.
Balık kendiliğinden geliyor şu anda. İnşallah boşanmadı.
Bence boş.
Hayır.
Vallahi boşandı mı? Durun vallahi boşandıysa. Yok yok burada. Vallahi balık güzel.
Anne göremiyorum.
Su bulanık zaten.
Tuba alttan alacağım. Görüyor musun? Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Aha. Oo.
Neredesin?
İşte bu ya. İşte bu. Çoktan beri böyle bir vuruş bekliyordum balıklardan. Hadi bakalım.
Tuğba Hanım uyanık olun.
Benimle birlikte. Hadi abi gel. Yapma.
Babaya bak.
Güzel çek orayı Selo. Arkadaşlar sazan beklerken gelebicin. Sazan beklerken gelebicin arkadaşlar. Sazan beklerken gelebicin alıyoruz.
O neydi lan öyle?
Çıkartırsa.
Kendini feda et bu balık için.
<laughs>
Baba istiyorsan suya girebilirim.
Sıkıntı yok, ben de girerim vallahi.
Atla içine anne. Aha geldi.
Oo.
Babaya bak.
Oo, balığın güzelliğine bakın arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Anne al.
Ağzını yüzünü suya, hadi bakalım. Gir gir suya gir gir. Gir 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 gir.
Evet arkadaşlar.
Heh, al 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 Sıla. Heh.
Bravo be.
İşte bu. İşte bu. Allah be. Geniş çek Sıla sen o. İşte bu.
İşte bu be. <laughs>
Ya. Ya.
Bak babaya bak.
İşte bu arkadaşlar. Güzel bir gelebicin yakaladık. Sazan bekliyorduk. Gelebicin geldi. Çek Selo çek.
Bak bak.
Allah be.
Bak bak.
Allah be. Arkadaşlar. Yani sazan bekliyordum. Gelebicin geldi. Allah be. İşte bu.
Bravo Tuğba Hanım.
Evet arkadaşlar, tuttuğumuz yayın balığının boyunu ölçeceğiz. Şöyle. Şöyle olsa bak ağzını denk getirsek. Arkadaşlar metremiz yetmiyor. <laughs> Şu anda bir, bir metre yirmi santim, ortalama bir metre otuz santim arkadaşlar. Tuttuğumuz yayın balığı bir metre otuz santim geldi arkadaşlar.
Bir şeyler anlatıyor sanki.
Oltası suda olan arkadaşlarımıza rast gelsin diyoruz. Evet arkadaşlar, yakaladığımız yayın balığının kilosunu ölçeceğiz.
Arkada taş koy.
Ya Allah ya Bismillah. Tam on kilo geliyor şu anda. Bir daha tartacağım. Yanlış olmasın diye. Bir daha tartıyorum.
Anne, bıraksam bir şey olur mu? Bak bir.
on bir.
Tam on bir kilo arkadaşlar, bakın. Bakın tam on bir kilo.
Boydan çek bakayım.
Şimdi. Bir dakika. Terazimizi şuraya katalım. Oh, bıçağı versene Selo. Bir de elime alayım şöyle.
Ondan.
Ah, yerine kat bunu.
Baba, ip lazım mı?
Efendim. İşte arkadaşlar.
<laughs>
İşte bu. Yayın balığımızı yakaladık. İşte bu.
Mükemmel ya, şu anda yiyesim geldi.
Arkadaşlar. Bir de boyuna bir daha bakalım arkadaşlar.
Bak, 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 bak.
Allah Allah.
Baba gelin mi?
Gel oğlum gel.
Aynı boydalar. Şöyle mi?
Evet arkadaşlar, gel kızım sen de gel. Bir şey olmaz, korkma, bir şey yapmaz. Evet arkadaşlar, bakın kızımdan daha uzun.
Aynı boy. bir elli yedi.
İşte bu. Ailemle birlikte geldiğim kampta güzel bir avımız oldu arkadaşlar.
Alkışlayın.
Evet arkadaşlar, bir kampımızın sonuna daha geldik. Bir sonraki kampta görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.